Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Atam Oğuz'un yirmi dört boyundan gelen yiğitlerim. Üste mavi gök, altta yağız yer şahittir ki Türk illeri büyük bir direnişe hazırlanıyor.
Birliğimiz bozulmuşken, Moğol etrafı yakıp yıkarken nasıl bir diriliştir bu efendim?
Gecenin en koyu anı, şafağa en yakın olan andır. Buhranlı günler üzerimizdeki ataleti, miskinliği, yılgınlığı atacaktır. Bize yeni bir ruh verecektir. Oğuz'un yirmi dört eri. Unutmayın ki devlet taş binaların içinde değildir. Devlet Türk'ün ruhudur ve her Türk bir devlettir. Yeryüzünde bir Türk bile yaşıyorsa bizim için bir devlet var demektir.
Eyvallah efendim. Peki bunca sıkıntıdan kurtulmak için nasıl bir yol izleyeceğiz?
Bu gece bunu konuşmanın vaktidir. Unutmayın, il gider, töre kalır. Bir millet eğer ruhunu kaybederse her şeyini kaybeder. Birimizin yaşaması için birilerimizin ölmesi gerektir. Bu gece öleceklerle yaşayacakların seçildiği gece olacaktır.
Şimdi kim nizam-ı alem için, kim ilahi kelimetullah için can vermek ister? Şehit olmak bize ecdat mirasıdır ihtiyarlar. Zaman geçse de şehit olma arzumuz hiç bitmemekte çok şükür.
Çok şükür.
Oğuz'un yiğit evlatları, o vakit seçmek bize düşmüştür. Razı mısınız? Şehadet size, size de mücadele etmek düşmekte. Şehadet şerbetini içecek kardeşlerim, en iyi savaşçılarınızı seçin. Ve emrimiz size ulaştığında Moğolların üzerine gidin. Anadolu'ya set olmaya gayret edin. Siz mücadele edecek olanlar da diyar diyar gezin ve yeni yurtlar fethedin. Şimdi helalleşin. Gazanız mübarek ola, fethiniz bol ola.